Ablam sen beni nereden gördün be? Allah aşkına. Günaydın kolay gelsin. <laughs> Tabi. Ha kendi egzoz şu an. Ben de ben de şu an dolayı Egzozdan dolayı ceza yediye ne kadar geçmez dedi. Orijinali tak dedi. Şu an orijinal takılı zaten. Kardeşim verir misin? Tabii ki abi. orijinal abi ya. Bunun orijinali çok ses çıkartıyor. He? Bunun orijinal çok ses çıkartıyor. Sen de ver istersen abi buyur. <laughs> Hayır abi orijinal ne görüyorsun o sadece şurada dış dışta plastik vardı muhafaza o yok. Bak egzozu bu hale geldi gittim bunun yenisini aldım abi. O zaman yenisini Aynen. Açık mı kamerayı? Ucuz yırttık ya. Allah. Neyse. 20 sadakamız varmış.